Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız ama iki boyutlu. O bize bir sıkıntı çıktı. Ama buraya geçmeme gerek yok. Hı. Düzelttim. Tam ekran alayım dedim. Tam ekranda o kadardı. Şimdi ben birazcık bu kadar yapabildim yani. Bu kadar odun bize yeterli. Şimdi vazolarımızı alıp buraya koyalım. Upsi. O kadar alışkınım ki normal Minecraft'ta. İki boyutlu olmayan ona çok alışınca. Ben şimdi bunları nasıl dağıtacağım? Yeter be yeter.
Hı.
Oh. Minecraft'ın gerçekten de eski sürümü be. Böyle tık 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 diye hızlı hızlı koyamıyorsun. Ya. Seyirci tuşunu elimin üstünden çekin be. Durdurdum. Tavuk. Ve onu öldürme var.
Hayır, tavukların da bir canı var. Tavukları öldüremem.
Öyle mi açıldı? Evet. Ona doğru bakarken E'ye basmakmış. Çok zor. Kontrollere hiç alışkın değilim. İlk defa oynuyorum çünkü bu oyunu.
Hmm.
Tamam.
Evet, ne yapıyorsun?
Bir de bunda yok. Farenin şeyinde yok idi.
Evet, ne yapıyorsunuz bakır golemler? Çıktı. Bakır golem.
Nasıl yiyoruz?
Nasıl yiyeceğim ben onu? Reylem, feylem. Hah. Fail değil lan. O oyunun sonunda var mı acaba?
Köy buldum sonunda. Demircisi var mıymış bakalım.
Yeter artık, yeter be yeter. Ben seferinde bir tane ev görmüştüm ama o ev ne oldu bilmiyorum. Önceki oyunumdaydı o. Önceki oyundaydı.
Şimdi ne yapacağım? Köy buldum.
İşte Minecraft değil. Hayır işte Minecraft değil bu. Minecraft'ın iki boyutlu olduğu, çakma olduğu ne kadar da belli.
Evet, bir yerimi boşaltsam çok güzel olacak. Hemen biraz güzelmiş. Ben bunu istiyorum. Çimler iyice büyümüş. Bence artık buraya gelebilirim.
Ta elimi 7'ye kadar götürüyorum.
1, 2, 3.
Çok canım kalmış. 1, 2, 3.
Buraya tabii ki de koyamayız.
Hiç kalmamış.
Ama buraya koyabiliriz herhalde.
1, 2, 3. Burada bir sürü kalmış. Abi kaç tane patatesim olmuş? Patatom olmuş bir sürü. Patato. Patato isteyen patato patato koyarsın.
Değersin.
Desin. Yiyecekken dersin dedim.
Patates isteyen patates patates dersin.
Dersin. Ders.
Arkadaşlar size bir soru soracağım. Kaynatılabilen ama yenilemeyen şey nedir? Çok kişi bunu bilmiştir bence. Çünkü cevabı ders.
Ders.
Karanlıklaştı.
Şimdi ben ekim yapacağım. Hadi bakayım tavukçuğum, sen çekil bakayım. Ablaların izni olsun. Tavukçum. Sen beni herhalde dinlemez oldun.
Oyunun kodlarının içine girebilirsem şu anda böyle şak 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 bir şeyler bir şeyler yapacağım.
Hadi bakayım hadi bakayım. Seni unutmayacağım. Kim?
Ama maalesef.
Sen ne satıyorsun? Tamam. Köylü. Tamam. Evet, size serbest bırakacağım. Ve elbette sizi serbest bırakacağım abla.
Işık diye bir şey yok mu?
İşte saman buldum. Yiyeceğim olmalı. Bol bol. Bol bol yiyeceğim olmalı. Ben bunları ekmeğe dönüştürmem için bana bir crafting table lazım.
Crafting diye. Kral. Kral. Arkadaşlar herhalde ben bunun koduna giremeyeceğim. Koduna girip bozacaktım oyunu. Zor olacak.
Crafting table çıkar lazım. Çıkar lazım bana. Da ben bir crafting table. Köylüler işe bana kızmıyorsunuzdur. Çünkü köyü yağmaladım.
Yeni oyun kuralım. Bilmiyorum bu ne ama bu neymiş bu?
Evet. Bunun için biraz. Koyun gelmesi buradan hemen.
İkisinin birleşimi bu. Da.
M dedi bir de ya.
Shift'le alım yok mu? Yokmuş.
Şimdi buradaki odunları toplayacağım ve ne kadar crafting table yapabildiğime bakacağım. 9 tane aldım. Abi bakar mısın?
Hı. Ne?
Ne oldu?
Ne?
Bak. Ama 9 tane crafting table yapabiliyorum gerçekten. Evet, bu biçimler hala büyümedi benim ektiğim. Biçimcikli ol. Biçimcikliler. Çakır bakayım.
Ne oluyor?
İnek geldi.
Ne biçim inek sesiydi o?
Çünkü tarladan inek.
Tarladım. Öl.
Neden ki?
Şimdi arkadaşlar size sonsuz taş kaynağı nasıl yapılır onu göstereceğim.
Abi sadece 17 tanecikle. Dur bekle. Sadece 17 tanecikle. Bak ne yapabilirim. Buğday.
Suyu şimdi buraya koyuyorsunuz, akıtıyorsunuz. Sonra lava alıyorsunuz. Hayır, buraya değil.
Birazcık.
Buraya koyuyorsunuz.
Taş kaynağı.
Ne? Bunun böyle olmaması gerekirdi.
Olsun sen benim kafam iyice karıştı.
Bu böyle olmaması gerekirdi ama.
Benim kafa iyice karıştı. Hı. Tamam. Bir tane eve girelim. Bu ev olmaz. Bu evcik olmaz bu evcik. Hemen şuradaki eve gireyim. Ve yanlış duvarlarını. Çünkü kapılarını açtım. İşte eve girdim.
4'ü aldık.
Uyudum. Uyudum.
Biraz garip oldu ama sonsuz taş kaynağı birazcık garip oldu. Basılı tutuyorum ama hızlıca kırıyor.
Canım gidince U sesi mi çıkıyor?
Evet, eski Minecraft mantıkları.
Ha bu arada ben birinci sınıfa gidiyorum ve U harfini öğrendim.
Karıştırıyorum sürekli.
Ya kapıyı
Ciddi misin be?
İstersen bunu yapayım.
He? Ha? Nasıl oldu bu be?
İpucu
Demir biraz olsaydı.
Neyse böyle başka.
Bu sonsuz mod gibi bir şeymiş. İnek gördüğünüz anda bana söyleyin. Severim çünkü. Bu inekler benim başımın etini yedi.
Bunları da alayım bari. Bu da bu da bu da bu da bu da bu da.
Bu da mı? Sen buluyor musun her şeyi? Budamaca amca mı sen? Öf, ben tek blok oynayacaktım ama.
Neyse, bu videodan bu kadar olsun. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Yorumlarınızı okuyorum yani. Bazılarını okuyorum, bazılarını okumaya da bilirim ama tüm yorumları okuyorum. O zaman.